Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte V dört nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, arkadaşlar ilk önce Gear almanız gerekiyor. Mirage Island diye bir şey var arkadaşlar. dört ve beşinci seviyede çıkıyor. Denize açılacaksınız ilk. Arkadaşlar oradan Mirage Island'ı bulacaksınız. Sonra Gear alacaksınız. Yani böyle ayı parlatacaksınız. F P S moduna geçip en yüksek yere çıkıp arkadaşlar T'ye basacaksınız. Sonra ayı parlatacaksınız. Böyle arkadaşlar mavi parlak bir şey olacak. Gyro. Onu arkadaşlar deyince artık V dört yapabileceksiniz. Ve sonra arkadaşlar Hydra Island'a gelin. Hydra Island'dan hemen. Ha arkadaşlar o Gyro almak için Refindra ve King kesmeniz gerekiyor bir de. Ben ee, arkadaşlar hemen gidelim. Bakın buradan hemen şuraya gelin. Bakın buralarda bir yerde olması gerek. Bakın şura. Böyle büyük bir ağaç alacak. Oraya gidiyoruz arkadaşlar. Eğer arkadaşlar ilk V dördünüzü yapacaksanız fragmente falan ihtiyacınız yok. Ama eğer arkadaşlar trial'ınızı yapacaksınız, evet, birinci trial'ı yapacaksınız, training diye bir şey var.
Training için var.
Onu yapmanız gerekiyor. üç Dur bir.
Kanka bir şey diyeceğim.
üç kere V dört arkadaşlar üç kere V dört açıp e, bin fragmente ihtiyacınız olacak.
Ee, kanka ilk böyle kanka şimdi söyleyeyim mi?
Söyle.
Kanka e, ben ilk V dört yaptığımda da training yapmam gerekiyordu. Yani e, öbür trial girmem için training yapmam gerekti.
Evet arkadaşlar işte diğer trial'a girmek için training diye bir şey var, onu yapacağız. Şimdi arkadaşlar ben Human V dördüm. Sizin için frag kastım. V dört falan açtım. Gösterebilmek için. Şimdi onu göstereceğim. Ha, bakın arkadaşlar bu ağacın tepesine çıkıyoruz. Herhangi bir şeyle çıkabilirsiniz, fark etmez. Hemen çıkalım. Çok sıkıntılı buranın tepesine çıkmak. Uçan bir meyveniz varsa arkadaşlar sizin için daha iyi. Hemen arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Buraya geliyoruz. Burası. Bakın şurada birisi var. Bununla konuşup arkadaşlar içeriye giriyoruz. Sonra arkadaşlar hemen buraya girip tam burada hemen zıplayıp buraya gelin. Burada arkadaşlar E'ye basılı tutun. Kapı açılıyor bir tane. Bu kapıdan içeriye giriyoruz. Eğer arkadaşlar training yapacaksanız bakın şöyle tuğlalar olacak. Bunun arkasına gelin. Sonra şuradan gelip bakın böyle birisi var.
Bununla konuşuyoruz. Bakın, as promised diyor. bin beş yüz frank vererek yaptım. You ready for the next trial. Bir dahaki trial'ına hazırsın diyor. Arkadaşlar, sonrasında e, şimdi V dört ile yerini göstereyim. Burası arkadaşlar Mink. Mink V dört için burası. Burası Human.
V dört ve Trial.
Evet, burası Human V dört için. Burası arkadaşlar Cyborg V dört için. Burası arkadaşlar e, sanırsam Ghoul V dört için. Burası arkadaşlar Angel V dört için. Shark V dördü de göstereyim hemen size. Burası da arkadaşlar Shark V dört için. Hepsinin yeri burası arkadaşlar. Herkesin çeşitli görevleri oluyor. Eğer Shark'a girecekseniz kesinlikle bu da yerine meyve takın, yani magma falan kullanın. Çünkü onun görevi Sea Beast kesmek. Ee, bu kadar da arkadaşlar. Şimdi gösterdim ama daha bir gece var. Videonun uzun olmasını istemiyorum. Görüşmek üzere.